Kaçıracağım yoksa.
Taksileriyle sadece müşteri değil, zehir taşıdılar. Neyse ki polisten kaçamadılar. Narkotik polisi son dönemin en çarpıcı operasyonuna imza attı.
İstanbul'da uyuşturucunun kökünü kurutma operasyonuna sabah saatlerinde dokuz yüz polis katıldı. Yüzlerce adres basıldı ve aralarında taksi şoförleri ve motokuryelerinin de bulunduğu yüz altmış bir şüpheli gözaltına alındı. on altı aydır devam eden takipler sonucunda da yüz kilogramın üzerinde uyuşturucu madde ele geçirildi.
Operasyonun düğmesine sabaha karşı basıldı. Onlarca operasyon timi İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden belirlenen adreslere doğru harekete geçti.
Kaçıracağım yoksa.
Evler, iş yerleri, araçlar teker teker arandı. Hedefte mesleğinin yüz karası bazı taksi şoförleri de vardı.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün avlusunda bulunan bu taksilerin düne kadar sadece müşteri taşıdığını zannediyorduk. Ancak narkotik polisi korkunç bir gerçeği ortaya çıkardı. İddiaya göre avluda sergilenen işte bu taksilerin sürücüleri müşterinin yanı sıra uyuşturucu da taşıyordu.
Taksi şoförleriyle birlikte otuz beş restoran motokuryesi de sorguya alındı. Soruşturma sürüyor.